Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir oyun oynayacağız. Kasinodaki herkes bugün benim peşimde arkadaşlar. Yani kasinodaki herkes beni yakalarsa <laughs> öldürecek. Şimdi ben bugün bunlardan kaçmaya çalışacağım. Eğer vaktimiz yeterse başka görevleri de yerine getirebiliriz. Bakın her tarafta peşimde keratalar. Yani beni yakalamaları lazım. Dilim dolaşlar, yakalamamaları lazım beni. Yakalarlarsa battık. Peki beni ne yapıyor lan? Şimdi neyse. Şimdi bitireceğim lan şimdi. Siz benim peşime niye düşüyorsunuz kardeşim? Arkadaşlar herkes peşimde bakın. Şimdi benim amacım bunlara hiçbir şey yapmadan, yani öldürmeden burada kaçmak. Bu yüzden de silahsızım. Aslında silahlarım var, merak etmeyin. Bunlardan dans ettirebilir miyim acaba? Yok lan yok, hiçbir silah kullanmamam lazım. Bu yüzden yumruk alalım. İstersem hepsini kesip doğrarım. Ne kesip doğraması lan? Bir roketle patlatırım hepsini. Söylemeyi unutuyordum arkadaşlar az daha. Kendime roket aldım. Yani dört yüz binlik roket aldım kendime. Bu yüzden param çok az. iki yüz binim kaldı neredeyse bakın. Olamaz, reklam geldi. Bir dakika göstereyim. Bakın iki yüz kırk bir binim var. Of be, aslında altı yüz binim falan olacaktı lan benim. Kurtuldum mu? Sanırım kurtuldum. Aa, peşimdeler lan, evde tabancayla falan filan. Bunlardan nasıl kurtuluyor? Şimdi bitireceğim şimdi. O senin ben var ya. Aha peşimde. Bakın roket var elimde. Kullanamıyorum. Neyse. Aha, ortaya aldılar beni. Hain itler. Ortaya almayın lan beni bir kere. Aha. O ne lan? Onunla mı döveceksin sen beni? Abi bir dakika, anlaşabiliriz. O, onunla mı dövecek bu beni? Kaç lan şu tarafa saklan. Oha lan, elindeki sopayla birkaç kişiyle ta sadece bu değil. Aa, bu neyle dövecek? Yok, bu yumrukla dövüyor. Bu işte olur, fazla acıtmaz. Aa, silahı var. Herkesin silahı var. Bu oyun ne biçim oyun? Hani kasinoya gelmeyecektik la. Bu arabayı biliyorum zaten. Çalmak imkansız. Bu arabayı arkadaşlar çalamasak da bu arabayı patlatabiliriz. Bakın. Bir dakika. İşte bu. Arabayı işte böyle patlatırlar. Öldüler mi? Akıllı olun bana bak bacım. Aha. Akıllı olmuyorlar. Ne yapsam? Aha, çıkış da orada. Çıkabilirim. Yok lan yok. Bunlarla birazcık daha kalacağım. Şimdi ben üzerinde zıpla. O, bıçak mı lan o? Bıçakla mı döveceğim? Bakalım neydi dövüyor? Bıçakla o. Şimdi bitirecek, onu da dövmese iyi. Uzaklaşın benden, işinizi bitireceğim. Bakın elimden bir kaza çıkacak.
Sen bir kere niye geliyor ki buraya? Polisler seni arıyor. Ahali senden nefret ediyor zaten. Değil mi? Ha, sıkıştırıyorlar lan beni, öldürecekler la. Yardım edin. Şuraya siper gibi saklanabilir miyim acaba? Aa, bu ne la? Aa, karı koca gibi bana saldırıyorlar. Saldırmayı denesem. Hayır, saldıramam. Saldırmayacağım dedim çünkü. Ha, ne? Bırakın peşimi. Ha. Tamamdır, az daha ölecektim orada. Vahşi köpekler. Çıkışı bile tutmuşlar arkadaşlar. Nasıl çıkayım ben burada? Şimdi bitirirdim normalde de neyse. Ha, bir dakika la, bir dakika. Bu oyunumuzun adını verdim, ismini. Kasinodan kaçış olsun. Nasıl kaçacağız çünkü burada çok saçma oluyor. Kasinodan kaçabilecek miyiz acaba? Lan herkes eli silahlı olmazsa iyi olur aslında. Şuna bak hele. Kendini sakladığını sanıyor. Saklandığını sanıyor. Şuna bak hele. Nerede lan o kerata? Bunun da elinde sopa var. O sopanın dikenlisi var mı acaba bunlarda? E sopasıyla bir tane adam vardı, elinde kılıç vardı az önce. Yoksa onun elinde sopa mıydı o? Şimdi bitireceğim la, izin verin bir gideyim. Kaçmaya çalışacağım. Bakalım gene burayı tutan var mı? Aa, çıkışı iki kişi tutmuş, hala oradalar. Ve burada nasıl? Ahım bıçaklı abi. Abi bana bir şey yapma. Ee, yeter be. Şimdi vuracağım hepinize pompalı silahla. Yok lan yok. Oyunumuzun adı kasinodan kaçış. Vurmamam lazım. Merak etmeyin arkadaşlar, ben buradan elbet çıkarım. <laughs> Sonuçta tilkilik falan değil. Tilkilik değil lan aslında o. Yanlış söyledim. Aa, oyaladım kerizleri. Çıkış artık kimse tutmuyor. Kaçabilirim. Hoşça kal. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar kasinodan kurtulduk. Neredeyse. Kaçalım. Oh be. Bir an önce öleceğim sandım. Geç bunlar benden ne istiyordu ki? A T M'ler ekleyelim şunları. Oh be. Ölmedik en azından, önemli olan o zaten. Ha, başaramadık paslanmışsın. A T M'ye eklemem lazım, yoksa A T M benim paramı çalacak. Gördüğünüz gibi ekledi verli olursa olsun. bin beş yüz az artık benim için. iki yüz bin kaçım var benim, bin beş yüz. Şunlara baksanız arkadaşlar ya. Arkadaşlar yukarıda saniye var, hemen bitirelim şunu. Aa, yedi saniye kalmıştı. Tamamdır. Polis, polis, herkes peşimde la. Ne?
Aa, herkes beni görünce sanki ayı görmüş gibiler. Şimdi bitireceğim. Bak mesela şuradaki adam akıllı, o bana saldırmadı. İyi ki bana saldırdı ama kasino milleti. İyi bir oyun çıkarttık. Ben de birazcık keyif aldım yani. Audi mi alsam, taksi mi alsam? Bu sefer limuzin alacağım. Limuzini uzun zamandır almıyorum. Belki de bu oyunu hiç almadım, bilmiyorum. Çünkü ben her iyi arabaları severim. Hani güzel giden, iyi şöyle. Bakımlı araba. Şöyle gidelim şu yoldan da fazla şey, fazla güzel gitmiyor araba. Çok yavaş. Bu arabayla polisten kaçabilir miyim acaba? Lan görmedim desem yalan olur, gördüm. Nasıl diyeyim lan, ben görmedim. Tam önümdeki araba. Aha arabam, yeni arabam. Aha arabamı görüyor musunuz? Yeni bir araba buldum. Şurada bir görev var. Geçelim şu göreve. <laughs> O görevi neyle geçsem bilemiyorum ki. Arkadaşlar eğer bu videoya fazla like gelirse ve bu videoyu, yani bu videoyu değil aslında, ondan önce çektiğim birkaç tane videoyu seri haline getirebilirim. Aha! Apartman kaçakçıları. Çok saçmalar. Neyse biçelim şunları. Biz çok güçlü bir seri katiliz. Gel buraya, hepinizi biçeceğim. Oo, aşağıda da var, yukarıda da. Ölün be artık. Beni pusuya düşürdüler. Gebereceksiniz, ayılamayacaksınız. Şunu da öldürelim. O ne lan? Bir an helikopterle vuruyorlar sandım lan. Oha. Aa, yeter ama. Siz fazla kaşınıyorsunuz. Apartman kaçakçıları sizi. Apartman kaçakçılar değil lan. Apartman mafyaları. Yok inşaat bina mafyaları falan. Oha kaç tane adam var peşimde. Oha bu ne lan, öldürecekler bunlar beni. Bunlar beni kılıçla mı öldüreceğim arkadaşlar? Hayır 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 hayır, öleceğim. Kaç lan, kaç kaç. Zaten arkadaşlar canım çok az. dokuz kişi varmış. Ben de fazla adam var sandım. Şöyle haritaya baksanıza fazla adam gözüküyor çünkü haritada. Şunlara bakın, inşaat mafyaları sizi. Hainler. Demek burada benim yeni bulduğum arabayı alıp benden kaçıracaktınız falan filan. Çok saçma oldu o da. Şunu öldürelim bir önce. Geber. Aha. Ne oldu? Geçemedim mi yoksa görevi? Olamaz be. Zaman vardı tabii ki de, vaktinde yapmalıydım bunu. O zaman bu sefer arkadaşlar vaktinde yapacağım da önce canım bir dolsun lan. Mağazadan uzun zamandır kendime fazla bir şey almıyorum. Alalım hemen şöyle. Kalpten.
Bir can alacağım. Fazla bir cana gerek yok. Şundan iki tane alacağım. Üç tane olsun. İşte böyle. Canım kendiliğinden artar zaten. Kalkanımızı arttıralım. Şöyle get diyorum. Alalım hemen şuradan. İşte böyle on iki K. Daha güçlü hissediyorum. Bu görevi artık yapacağım artık. Bu görevi beni çok sıkmaya başladı. Fazla adam öldürdüm ama fazla adam yani vardı. O yüzden mecbur kaçtık. Sizi inşaat mafyaları sizi. İşinizi bitireceğim sizi. Şu canım bir de olsun. Arkadaşlar gitgide seviyem artıyor. Yani seviyem gitgide çoğaldığı için kalbim artık kendiliğinden doluyor. Yani bir ilaca falan gerek yok. Kalbim kendiliğinden doluyor çünkü seviyem atladı. Seviye atlıyorum. Yani bu yüzden daha fazla seviye atlayacağım. Diyeceğim de artık seviyelerin prosu oldum ben. Ne gerek var seviye atlamaya, değil mi? Her neyse geçelim şu görevi de bir an önce kurtulalım şu kerizlerden. Haydi bakalım, ready. Benim şimdiye kadar geçemeyeceğim hiçbir görev olmadı. Ve şimdi de olmayacak. Geberteceğim sizi. Vaa, geberin. Hem de bu sefer sizin yüzünüzden artık kılıçla yapacağım hainler görevi. Kılıçla. Anladın mı? Bir tane kaldı. Nerede o? Nerede? Yukarıda mıydı? Yok, burada. Geber. Aha, hala geliyorlar. Kardeşim bırakın peşimi. Bunları hızlı öldürmem lazım. Kasinodan kaçış bunda daha kolaydı. Lan ben neden hiçbir şey yapamıyorum bunlara? Vaktim azalıyor arkadaşlar. elli, elli falan saniyem kaldı. Aslında roketle yapsam direkt patlar, hepsini yok ederim arkadaşlar da. Yani harbi lan, diğer silahları da almak mümkün. Bunlar son galiba. Hepinizi yok edeceğim. Merak etmeyin kardeşim. Merak etmeyin. Daha, lan burada sıkıştım kaldım. Kaç kişi bana ateş ediyor? Sayamadım. Sizi bitirmek bana göre. Aha. Daha üç kişi öldürmüşsün la. Kendini bir şey sanıyorsun sen de Yusuf. Yeter artık, kılıçla bu göreve devam edemem. Al şu roketi. Çok sinirlendim size. Roketi ateş et. İşte bu. Bir tane de. Nerede lan o? İkisi de burada, evet. Son on, dokuz. Gitgide azalıyor lan saniye. Geçemeyeceğim. Hayır. Olamaz. Son anda geçemedim be görevi. Olamaz be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Ama bir kişi kalmıştı ama geçmeye. Eğer daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bildiğiniz gibi kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.
Daha aramıyoruz da o kadar roket ateş ettik. <laughs> Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.
Hı.
Görevi yerine getiremesek de iyi araba çaldık. İnşaat mafyalarıyla savaşmaya çalıştık en azından.